Allah'ım daha sekiz saat var iftara, yapacak hiçbir şey yok. Allah'tan kafa topu var da bari vakit geçirebiliyoruz böyle ya. Lan. Oğlum top patladı, hadi gelsene sofraya. Ne top patlaması anne, oynuyorum işte. Ne? Ha, if, ha top, sen o topu, benim kafa topa gitti de. Baba düşündüm ve karar verdim, ben e, oruç tutmayacağım.
Seni anlıyorum evlat. Ee, eğer tutmak istemiyorsan tutma. Seni buna kimse zorlayamaz. Kendi karar. Ben de bir şey diyemem. Nasıl istersen öyle yap.
Teşekkürler baba, anlayışın için çok sağ ol. Ya baba ne Allah'ım ya. Ya baba modemi niye söktün ya?
Evet evlat, modem bende. Çünkü biz oruç tutarken senin keyif sürmem benim zoruma gidecekti. Ama e, sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım. Eğer yarın oruç tutarsan modemi sana geri verebilirim.
Vallahi bey çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Acıkmadım da acayip sıcak, susadım. Ee kolay değil oruç tutmak. Baba acayip sıcak, ben dayanamıyorum. Vallahi acayip susadım. İşte böyle güzel. Ben tutmayacağım baba, su içeceğim gidip. Saçmalama, benim oğlum asla orucunu bozmaz. Benim hanımım asla sıcaktan bayılmaz. Zor, bunun ben de farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin. Çünkü bu akşam iftarı Konyalı Mehmet Usta'da yapacağız. Oley be! Yalnız iki lahmacundan fazlasını söylemek yok he. Uf, hangisini koysam? Bir tanem. Ya fotoğraf koyacağım da Instagram'a, hangisi daha güzel? Sen bir baksana, karar ver. Bakalım, evet. Evet, sıradaki bu da e, evet e, bir tanem, başıma bir bela gelmeyecekse bir şey söylemek istiyorum. Söyle hayatım. Bu fotoğrafların hepsi aynı gibi mi acaba? Saçmalama, nasıl hepsi aynı? Burada uzakta bir yere bakıyormuş gibi çekildim. Burada gerçekten uzakta bir yere bakarak çekildim. Ben çok özür dilerim. Gerçekten hiç bilmiyordum yani. Hadi okundu, başlayın buyurun. Ramazan'ın başından beri her orucu bir damacana suyla açan çocuk bugün karpuzla başlıyor. Bugün zaten mutfağa üç kez gizli gizli girip çıkmasından şüphelenmiştim ama günahını almayayım dedim. Normalde iftardan bir saat önce uyanan çocuk bugün dışarı çıktı. Üstelik bana söylememesi için annesini uyarmış ve harçlık istemiş. Yalan. Sofrada herkesin içinde çatalı fırlat. Yaralanma ihtimali yüzde elli. Akılda kalıcılık yüzde yüz. Yalan etkisi geçici olarak kırıldı. Eşek herif. Ne oldu baba? Sen niye oruçluyum diye yalan söylüyorsun? Nereden anladın? Kalk lan sofradan.
Allah mübarek etsin. Bunlar ilk anda yapılacak şeyler.
Allah'ım daha dört saat var ya.
Çocukla ilgili yapılması gereken, ilk anda yapılması gereken şeyler. Bu arada bir soru.
Aykut merhaba. Tanıyamadım ama. Ben niyetliyim, bir şey almayacağım, sağ ol. Beni tanımaman normal Aykut. Çünkü şu anda rüyadasın ve ben senin bilinçaltının bir yansımasıyım. Üstündeki tişörte bak, elindeki kitap, bu kafe. Buraya nasıl geldin? İşte rüyalar böyledir. Asla nerede başladığını bilemezsin. Ve en güzeli de burada geçireceğin bir dakika normal hayatta bir saate eşit. Harbi mi? Gerçekten. E iyi dört beş dakika takılayım o zaman ben burada. Ya daha nasıl açayım? Atamıyorsun sen zaten gol. Tamam atıyorum hadi. Hadi bende. Sıra bende hadi. Ses ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum hadi kalk. Oğlum hadi ezan okunuyor, kalk iftar vakti.
Tamam geliyorum anne.
Oğlum hadi bak yarım saat kalmış iftara, pide al gel.
Anne yapma, gönderme beni o kalabalığa.
Hadi çabuk çabuk.
Of. Ben çıkıyorum anne.
O silahı ne yapacaksın oğlum?
Belli olmaz anne. Dursun yanımda. Olur da biri bizim yumurtalıyı kapmaya çalışırsa bedelini ödemek zorunda kalacak. Üstümde çok emeğiniz var. Hakkınızı helal edin. Olur da gelemezsem dünden kalan pideleri ısıtıp yersiniz. Peki bir erkek ne zaman kız arkadaşıyla gerçekten gurur duyar biliyor musun hayatım?
Ne zaman hayatım?
Çok basit. Herhangi bir ortamda futbol maçı izlerken kız arkadaşının takıma verdiği desteği gördüğü zaman.
Oo, ben çok tezahürat bilirim ki.
Muhteşemsin, söyle bir tane.
Tamam. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Türkiye bu kupanın yıldızı yıldızı.
Bir tane beş A beş B sınıf maçı izlemeyeceğiz. Bak Euro iki bin on altı yazıyor. Sen hasta mısın?
Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel.
Anne acayip acıktım ya. İftara ne kadar var?
Yavrum sabret, üç saat kaldı.
Allah'ım. Evin büyük oğlu Aykut gizli gizli su içerek orucunu bozmuş ve diskalifiye olmuştur. Orucunu tutmaya devam edenlere Allah sabır versin.
Sana Allah'tan baban uyuyor da duymadı anonsu.
Lan it, orucunu mu bozdun? Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Müşterilerimiz. Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. E, kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın, Bey, pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var. Gerek yok zaten.
Son son olan benim benim. Bugün bugün kime
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var? Acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var? Hayatım ben bir lavaboya gidip geleyim hemen. Tamam bir tane.
Ses. Tamam hadi. Başlayalım. Tamam. Telefon kilidi açılıyor. Tamam, galeriye bakıyorum. Tamam, bütün kafenin elektriğini keseceğim. Ama dolaptaki tatlar bozulmasın diye bir dakika sonra jeneratör devreye giriyor, haberin olsun. Tamam, galeride bir şey yok ama WhatsApp'a da bakmam lazım. Bana vakit kazandır. Vakit, vakit. Tamam, tuvaletteki kurutucuyu bozuyorum. Bu sana on beş saniye kazandırır. Elini tuvalet kağıdına sildi, çıktı geliyor. Tamam, yerine koyuyorum. Allah Allah. Bütün terslikler beni buluyor. Şansına bir tanem. Hayatım, kulağındaki ne? Ha, e, seni beklerken müzik dinliyordum. Ver bakayım ne dinliyorsun? Şey, al dinle. Ah, bakayım. Aynen. Çok güzel şarkı ama sıkılmadınız mı artık, yeter. Niye sıkıcı olsun? Salak. Baba. Ne var ne? Sen niye böyle olur olmadık her şeye sinirleniyorsun ya? Vallahi çocuk haklı bey. Gel seni bir psikoloğa götürelim hadi. Ne psikoloğu lan, deli miyim ben? Ya delilikle ne alakası var? Gideceksin, derdini anlatacaksın, rahatlayacaksın. Orhan Bey, size bir iki resim göstereceğim. Aklınıza ilk gelen şeyi söyleyin lütfen. Birinci resim. Vallahi daha otuz beş ay var evin taksidinin bitmesine. Çek, değiştirme. Anlıyorum. Peki bu? Bak yeni ayakkabı. Oğlum ben daha yeni ayakkabı almadım mı sana? Evet. Evet, bugün yeni bir arkadaşımız bize katıldı. Orhan Bey'e hoş geldin diyelim arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz Orhan.
Orhan Bey hoş geldiniz. Bir akşam odama gelin, size şarkı okurum.
Hoş geldin Orhan Usta. Sen betonu döktün mü bizim binaya? Bak onlar sağlam olsun. Gerek yok ya psikoloğa falan. Bunlar her ailede olan şeyler. Bakmayın siz.
Ya Halil film izleyelim diyor.
E tamam işte Merve, git, ne olacak?
Ya tamam, altı aydır beraberiz ama ilk defa evine gideceğim yani tedirgin oldum.
İlk defa mı? O zaman başka. Birinci silahın. Basit bir ruj gibi görünebilir ama eğer seni örtmeye kalkarsa sonuçlarına kendi katlanacak.
Aa tamam, o zaman yanımda olsun.
Küçük minik bir tel toka. Ne kadar zararlı olabilir? Ama acil bir durumda bunu ortadan ikiye ayırırsan kırk altılık bir barettaya dönüşüyor.
<laughs> Bu mu dönüşüyor?
Ve en güzel silah.
E deodorant bu.
Deodorant gibi göründüğüne aldanma. İçini boşaltıp biber gazı koyduk. Herhangi bir tehlike anında onun gözüne sıkabilirsin.
Ya bir de kör olmasın çocuk.
Aman ne olacak be?
Bunların hepsi tamam da. Ya babam arayıp telefonu sizi isterse?
Bunu daha önce düşündük. Sadece yapman gereken kendi telefonunun hoparlörüne tut ve play'e bas.
Ver bakayım. Alo Hikmet amcacığım, nasılsınız? İyiyiz iyiyiz, biz de Merve ile oturuyoruz işte, dışarısı çok sıcak, çıkmıyor.
Haftanın son tatil gününü evde oturup geçirirken babam da yine pazar alışverişini yapıp eve dönmüştü. Mutfağa gidip bana seslendi. Aykut, mutfağa gel. Efendim baba. Bir oğlan çocuğu ne zaman gerçek bir erkek olur bilir misin? Sorunun cevabını bilmiyordum. Doğru karpuzu seçtiğin zaman. Babam haklıydı. Her erkek kendi karpuzunu kendi seçmeliydi. Daha sonra bana karpuzun nasıl doğru seçileceğini öğretti. Şekillerden, çizgilerden ve sesten bahsetti. Ve aldığı karpuzu akabinde kesti. Ama aldığı karpuz kelek bile değildi. İçi boş çıkmıştı. Annem ve ben uzun bir süre bu konuyla dalga geçtik. Haliyle babam bunu kaldıramadı.
Yaklaşık üç ay boyunca psikolojik bir tedavi gördü. Hala şu anda tedavisi devam ediyor. Evet, Aykut Elmas. Bu liste ne biliyor musun? Evde bozduğun eşyaların listesi. Beni zorlama, sabrımı sınama. Konuş. Kumandayı kim bozdu?
Baba hep benim başıma geliyor ama ben kırmadım bu sefer kumandayı.
Ha, demek sen yapmadın. Bozuk kumandayı senin yemek masasının altında bulmuşlar. Buna ne diyeceksin?
Bey çocuklar kırıp atmıştır oraya. Vallahi ben kırmadım. Hem benim otuz iki ekran televizyonum var mutfakta.
Bak oğlum, seni severim. Harçlığını kesmek istemiyorum. Konuş. Abin mi yaptı, annen mi yaptı?
Baba, <laughs> baba üstüme gelme. Söylersem yaşatmazlar beni.
Merak etme, sana hiçbir şey yapamazlar. Sadece söyle. Abin mi bozdu kumandayı, yoksa annen mi?
Ya kim kilitledi benim banyoyu? Ne oluyor?
Merhaba evlat. Hayvan gibi gelen telefon faturalarını ödemekten bıktım. Ve senin laftan anlayacağın yok. Bunun için seninle bir oyun oynayacağız.
Baba!
Sağ tarafında bir telefon göreceksin. Yapman gereken ekstrada en çok konuştuğun kişi olan kız arkadaşını arayıp ayrıldığını söylemen. Eğer bunu yapmazsan tavandaki iPhone'un yere düşüp paramparça olacak. Bir dakika süren var. Seçimini yap.
Allah'tan kırılmaz ekran taktırdım.
Bu arada kırılmaz ekranı çıkarttım.
Ya baba ne diyeyim ben kıza?
Şimdi o telefon düşecek, gene olan benim paraya olacak. Boş ver, düşmeyecek. Ben onu kardeşine vereceğim senden alıp.
Arkamı dönünce ne yaptığınızı bilmediğimi mi sanıyorsunuz ha? Eşek herifler.
Arkadaşlar bence kesin aramızdan biri hocaya her şeyi söylüyor.
Vallahi bence de biri söylüyor aramızdan, bulursam var ya bak onu çok kötü yapacağım.
Öyle diyorsun da belki sen söylüyorsun, nereden bileceğiz?
Ben ne söyleyeyim oğlum, ne bileceğim seni söylemediğini?
Belki de sensin, nereden bileceğiz?
Belki de sen söylüyorsun kardeşim. Senin,
Senin söylemediğin de malum, suçu bana atıyorsun da.
Hocam bugünkü raporu getirdim, buyurun.
Teşekkürler Neriman, sağ ol.
Bir de oraya yazmadım ama siz sınıftan çıktıktan sonra Aykut arkanızdan iki kez böyle böyle yaptı.
Pekala tamam. Ben ders anlatırken gözüme saatiyle ışık tutan çocuğu bulabildim mi?
Onu hala bulamadım hocam.
Ne demek bulamadım Neriman? Rotring kalemini bırak. Görevi senden alıyorum. Bana son bir iyilik yap ve arkadaşım Merve'yi buraya gönder. Son dönemde taklidini yapmayı en çok sevdiğim adam ve aynı zamanda fikirlerine çok saygı duyduğum bir adam. Doktor Zakir Naik. Görseli de bu, belki hatırlarsınız. Every people have a problem. But God an excellent. The God not need our religion. Okay?
Çıktı. Geldik yok da abi.
Geldik yok. Ulan on üç saattir evde bekliyorum. Bir dakika markete gittim. Onda mı geldiniz? Hayatım on kez anlattın yeter artık. Hadi on birinci kez tekrar edelim. Herhangi bir konuyu konuştuk bitirdik. Tamam yazdım yanlış. Ne yazacaksın?
Tamam yazıp sonuna gülücük koyacağım.
Bravo. Sana sordum. Bir tanem bir şey mi oldu? Yok bir şey. Yazarsan kesin bir bok var demektir. Ne yapacaksın?
Yok bir şey.
Şahane. Bir konuda izin istedin. Hayır dedim. Peki yazarsan iş ayrılığa kadar gidiyor. Ne yapacaksın bunun yerine?
Peki'nin sonuna iki tane gülücük koyacağım. Çünkü anca ikna olabiliyorsun bir şey olmadığına.
Çok güzel.
Maymun emojisi koyabilir miyim?
Şebekliğin lüzumu yok. Bunları yap yeter. Hadi on ikinci kez. Şimdi bir konuyu sonuca bağla. Tamam değil mi? Anne öldüm yeter artık.
Ee, yok böyle olmadı. Koltukla masanın bir yerini değiştirelim.
Allah'ım yarabbim. Tamam mı?
Ee, böyle de güneş kapandı. Koltuğu köşeye diksek mi?
O benim de aklıma geldi de yer çekimi var. Nasıl oturacağız?
Ha, yer çekimi düşeriz doğru.
Efendim şimdi de düğün klibiyle birlikte gelin ve damadı yüksek alkışlarınızla dansa davet ediyorum. Buyurun.
Bak bey ne güzel kafede tatlı yerken fotoğraf çekilmişler.
Ne güzel.
Bak beraber tatile gittiler de orada havuza girerken.
Ne zaman tatile gittiler beraber, niye bana söylenmedi?
Bak kaldıkları otel odasında da çekilmişler.
Kaldıkları oda ne? Biz kızı zaten vermişiz lan.
Evet. Teyzeciğim sonuçlar normal. Bir şeyin yok. Gayet iyisin.
Ha ama oğlum ağrım geçmedi benim.
Vallahi teyzeciğim değerlerin normal gözüküyor. Senin tansiyonun falan yükselmiş.
Tansiyon değil bu oğlum, başka bir şey var.
Allah Allah. İyisin diyorum teyze. Hastalık mı bulayım sana?
Vallahi kesin bir şey var, sen bana söylemiyorsun. Yaşlıyım diye kesin onlarda buralarda ben ölüp kalacağım oğlum.
Tamam tamam teyze. Senin baş parmağında kireçlenme var. Ben sana bir tane krem yazayım, onu sür.
Oh krem yazma, krem iyi gelmiyor. İğne yaz. Bey misafirler gelecek, bir toparlan Allah.
Ya gelen gelsin Allah Allah, ne yapayım ya? Anne delirdin mi, insan aşağı.
Çıktılar çık, çevre yoluna çıktılar.
Ya sen korsan mısın, ne işin var orada? Gelirler onlar, hadi gir içeri.
Heh, bizim mahalleye döndüler. Hadi kapıları açın kapıları.
Piş Aykut, kız arkadaş var mı? Var abi. Çekin oğlum abinden söyle ya. Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor.
Sonra ne olmuş?
Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü.
Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor.
Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte. Nasrettin Hoca bir gün göle maya çalmaktadır. Köylülerden biri sorar. Hoca ne yapıyorsun? Sana ne? Ya bu koca köyün işi yok mu abi? Neden bu adamla uğraşıyorlar? Adam ne yapsa peşindeler ya. Oğlum hasta mısınız siz? Ya rahat bırakın adamı. Çal hocam çal göle maya, ayıp ediyor. Neyse hoca bir gün çıkmış bir tane dala. Başlamış dalı kesme. Aşağıda köylüler izliyor. Hoca demiş ki ulan bindiğimiz dalı kesiyoruz biriniz de demiyorsunuz. Vardır bir bildiğin hocam demişler. Ulan aşağı düşsek biriniz tutmazsınız demiş hoca. Köylüler demiş ki ya tutarsak. <laughs> Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım.
Hocam gitmeyin lütfen.
Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin. Peki tek taş için hazır mısın?
Evet hazırım bir tanem.
Göreceğiz. Biri geldi, tanışmak istedi.
Benim ilişkim var salak, görmüyor musun?
Güzel. Pardon, bir yer soracaktım ama.
Buradan sola dönün, iki yüz metre sonra da sağa dönün.
Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu. Ne kadar almış?
Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama dört bin lira falan.
Bravo. Uyku vakti geldi. Yüzükle yatma.
Bu yüzük ikimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım yüzük?
Bana yakışmaz yüzük ya. Durum bugün kesinleşti. Başka bir şehre taşınıyoruz. Yapma baba ya. Buradaki okula, arkadaşlara çok alıştım ben. <laughs> Oğlum ben de alıştım buraya ama görev sonuçta, gitmek zorundayız.
<laughs> Ben tekrar nereden bulacağım o kadar?
Ya hanım üzülme artık, orada da insanlar var.
<laughs> Yok insan değil. Koli. Boş koli nereden bulacağım ben o kadar ya? Keşke geçenkileri atmasaydık, bir daha kullanırdık.
Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol canım oğlum benim, maşallah unutmazmış.
Kutlu olsun olsun da biz de imalathanede çalıştık. Annen tek yapmadı yani. Ya baba kıskanma, senin yerin de ayrı.
Kıskanıyor baban, kıskanıyor.
Ya ne kıskanacağım, imkan olsa ben doğururdum oğlum ama annen istedi. Deniz atı mısın sen baba, nasıl doğuracaksın?
Ha, oğlum söyledi bana, deniz atının erkeği doğuruyormuş.
Şimdi benim suçum deniz atı olmamak mı? Bu konuda nasıl üste çıktın ya?
Tamamdır, şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim, sen çekil sen.
İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi.
Vallahi bakıyorsan şifremi çık.
Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya? Ya anne kilitleme açsana. Ne yapacağım şifreni?
bin dokuz yüz altmış beş enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne? Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker. Buyurun yavrum, buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltırım.
Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Böyle bir aşk. Come on come on Leyla. Come on come on Mecnun.
Lan oğlum on kuruş mu alıyorsun lan?
on kuruş on kuruştur oğlum.
Para neydi? Para emekti.
Olsun, sevgin bana yeterdi.
Düştüysem suç benim mi?
Param çıkışmasa yardıma gelir misin?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda bir liram, elveda alın terim, elveda.
Ben seni göndermeyeceğim demiyorum. Adam gibi dersini çalış, sınavını kazan, arkadaşlarını tatile göndereyim.
Oğlum hava ne güzel, ne ders çalışması, bırak şunu çıkalım hadi.
Ders çalışıyorum, kafamı karıştırma.
Oğlum ne ders çalışması ya, gönderecek mi seni tatile sanki?
Niye göndermesin? Sınavı kazanırsam göndereceğim dedi.
Lan gönderecek olsa zaten gönderirdi. Bırak şu kitapları çalışmayı, bırak.
Yeter artık!
Yeter yeter, gideceğim o tatile, bırak yakamı bırak.
Oğlum ne oluyor? Odamı topluyorum baba. Bu gürültü ne ya? Böyle bağırıp çağırıyorsun, korktuk ya.
<laughs> Beni öldürmeye çalışıyor salak. Ders çalışmaktan kafayı yedi. <laughs>
Ulan var ya seni geberteceğim oğlum. Oğlum kimle konuşuyorsun?